Çox. Yemək yeyirsən sən? Televizyon yanındasan? Cavab ver. Cavab ver. Cavidan, canını söndürürəm.
Hə. Niyə?
Hə, bax indi eşitdin.
Eşitmirəm. Hə, indi gir oyuna. Bismillah.
Cavidan, mən yuxarı ışından.
Canlı oldu.
Oldu.
Yes.
Mən yuxarı ışından.
Ben yerdə eşidirəm.
Aferin kök. Bax şot canı yandı.
Ha.
Aferin. Sağ salam Avatar. Avatar 3.
Zaten avatar geldi.
Adam ne gelmir?
Adam da avatardı. Avatar da adamla saydı.
Canlıya da gelmir.
Gəldi. O bir canlıya da bəlkə hamısı. Bu 7 trilyon. Alayım ben bu 7 trilyonu. Allah 7 trilyonu. Tez. Nazar değdi. Allah 7 trilyonu ha. Ah be, bizim vaxtımızda 7 trilyon var idi. Sağ salam. Hamıya salamlar. Hoş geldiniz. Kanala abone olup <laughs> neyse 70 27 yıldız 49 ne bilirsin. 20 Sağ ol, hamıya salamlar. Cavidan'a da salam.
Abone olanlar qaramasın.
Abartma. Abi bende Mio Ne bileyim.
Hayda.
Latis ne videon Lating Kısmın tuvu totosa.
Lagin gerisi kulağa karamaran verdik. Lagin gerisi kulağa karamaran verdik.
Latin Sakura bunu veririz.
600 milyon Swaggy Bros'a bunu verdik. 703 milyon verir.
Tank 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 helagan veririz. Lava 703 milyonluk. Olar Swagger Bros'a. 703 milyonluk veririz. Tank tank tank. Oysa olur.
Tamam, adını yaz.
Adını yaz.
Ayça. Bak Ben ekleyeceğim sana bak.
Adını yaz. Galiba bu seni ekleyecek.
Böyle Adını yaz.
Bu sana ekleyecek. Adını yaz.
Ha, o da.
Ha, yazdı.
Desən o da. 600 milyon Swaggy Bros.
Yaz. Gaga yaz.
Tank tank el tank. Ronaldo adını yaz, Ronaldo. Tank tank el tank olan. Adı Karamaran verdik.
1772. Adam o kadar hayatsız uğurlayıb. 1772'den uğurlamaq olar. Selam selam. Pula baxaq. Bu üç adam kimdir? Sami lütfən. Lütf.
Bu Türk'tü. Tank yeni ateş. Oh. Abi
Türk deyim o. Təzə çevrildi. Mən Yeni ateş.
Tıklatela.
Adın başqa şey.
Bundan mı? Var. Var var qaqa. Dostlar. Job sağda olan var. David Atadan da şişi sal.
Spam atma, spam atma. Aysı kadar spam atma. Ekledik.
Ekledik. Bak bu sana ekledi ben olsun. Bak bu sana istek attı. Sağ salam. Galiba bu sana istek attı ha. Takas eləyək adım. Takas ne takası onu deməlisiniz birinci. Qaqa event eləyəcək Secretara eventi. Yok qaqa ama o yer üçün lazımdır. Onun için yok. Attım kanka.
Attım kanka. Evet attım.
İstek attın mı? Attı.
Bu avatar. Ben de belə avatar
Galiba bu sana istek attı. Bu sana istek attı. Bak bu adam.
Halde bekliyorum.
Bak bu adam sana istek attı. Bu Mali'da. Ha istek attı bu. Və adı belədir. Attı ben olsun kabul edersin. Sen bence bu ışına da içeri.
Tamam başlatın.
Ya da sana yanında diyen şey adam göstererek. Mudat he. Ben niye başladım var eski?
Bunu denk gələcək görsən.
Oo, nefret ediyorum abi.
110 milyon Rainbow.
Yalan diyemem.
Lagran de 110 milyon ola bilər ha.
Kanaldan da engelleyeceğim hemen bu adamı. Be. İstek attı mı? Attık. İstek attık ama indi var. Sıkı hiç ana çizginliği. Hozigan bom alırsan gaga.
Haricin almır o 650 milyon.
Bakayım. Esek 350 milyon. Yaxşı əslində 350 milyon.
Kanka şey Burger Fire'ım var ne versin. <coughs> Qaramaran verdik.
Qaraman normalse Qaraman veririz. Qaraman yanında da Tik Tak Sahur. Evet, Diamond.
Adam 100% boşuna ekledi.
Bana 67 PT. Dur dur.
Yalan kim gəlir mənə?
Dur dur, ben bir şeye bakacağım. Tez bir şeye bakacağım. Aysel, ha Aysel'miş onun adı. Aysel'di onun adı, A harfi Aysel. Bu da öyle.
Olur, olur. Bir de olur, olur.
2 saati sahur olur mu? Sahur. Olur kanka. Ben de bir laganda langadamıyoruz ya. Az az. Laganda. Laganda.
255 milyonluk 255 milyonluk getiren üstüne şey verdik. Karma ama program player yani eklemeyeceğim. Yalan yalan oxşuyur.
Hande sanıyorum o. Abi bende kestiren ve musti var.
Peki handi tabak. Handi tabak şey verecek. Karaman onu.
İki tane kepçe. Abi bende kepçen ve musti var. 250 milyonluk. Kepçen ve musti.
281 milyon verir.
250 255 milyon.
281 milyon.
Onda ona Qarma verək.
Handi tabak adın yaz.
Qarama olar.
Ver. Olar olar.
Olur yazdı. Tamam. İsmini yaz. Bu seni ekleyecek. Ama gaga yalan değilsense 2 dakika sonra gelmezsen eğer bu sana şey diyecek. Arkadaşlar siləcək elə. Nə?
Deyirəm.
İki ticarət kabul mu? Olur. İki ticaret falan olur arkadaşlar. Arkadaşlar. Semi event'te arkadaşlar. Semi event'te şey yaptı. Petim çalındı. Bir tane Los Pomis gitti 132 milyonluk. Normal sunucuya girdim. Allah'tan buradaki gitseydi oyunu bırakmıştım ben.
Yusuf veren tabaktan ekledik.
Zaten sen burada geleceksin de onda ben B durum. Sen burada geleceksin de yəqin. Belə eləyim. Hə. Eklə, hə. Belə qaldım zaten sen burada gələcəksən. İki tane go tane verirsən. Hə, gidin. Tamam. Takas eləyək. Çünkü 260. Qalxsan Ege. Pet neçə milyon verir?
Girafa celeste.
Aa, cevap ses verdi.
Oturumuz benim serverda diye. Zaten bak adam geldi. Yalan değil yoksa gider. Kim adam geldi Cavidan?
Tamam petdən tanıt hakkıdır.
150 milyonluk. Zaten adam bana adam geldi bir tane. 71.
Ha, hakikaten
75'i niye böyle koyupsan? Kobran olur. Kobra. Arkadaşlar. Çekilişimiz de var, haberiniz olsun. Skibidi tuvalet olacak çekilişimiz. Şey ama 60 milyon Skibidi tuvalet var da o olacak. Yani oyuncu olan demiyorum. Yanlış anlamayın. PvP atıyorum mu?
Adam oyundan çıxdı.
Daha PvP atmıyorsa haberiniz olsun. Lan? Ya. Arkadaşlar bu arada ben kuzenim çekiliyor, haberiniz olsun. Yani ben arkadaşlar kuzenim benden niye zengin? Bakın. Kuzenim benden daha zengin. Murat 26 milyonluk bir daha 22 milyonluk ekle prizm ekle. Gaga ekle diyen var da o adın tesen yazsın ne pet. Ne pet olduğunu desin. Necə inanılmaz. Necə ışınlanırsan? Ha. Bak bu ışınlama şeyle ışınlanabilir səs. Nə tər ışın uçursan yoxsa değil. Modit ne verirsin? Mote ne? O hangi petti? Arkadaşlar spontan banlıdır. Haberiniz olsun. Murat 26 milyon.
Pet aldım, pet aldım.
Tamam. Çünkü çekiliş var mı? Arkadaşlar çekiliş olacak. Ama sen ne çekilişi? Tüm arkadaşlar 500 aboneye özel şey. O sıkı bir tuvalet çekilişi diyeceğim. Bakın bu. Adın nedir? Nedir? Adın nedir? He, Roblox ismi Murki70 de kuzenim çekiliyor diye kuzenime arkadaş katılsız. Bunun yerine trade makinesi gelseydi keşke. Daha iyi olurdu her şey. Bence. Murki70 evet.
Evet.
Ya onsa adam banladı heç kim bilməyəcək. Deyəcəm ki,
Dur dur arkadaşlar. Arkadaşlar. Abi Esok spagetti ne verirsin? O iyi ama neçə milyon olduğunu deyin. Ben spagetti benim için o kadar değersizse çekiliş veriyorum arkadaşlar. Şey ben zəhmət olmasa yuxarı ışına da.
Tamam. Bekle birinci bunu al məndən.
Bunu sen mənə verirsən? Aa sol.
Xəbər.
Arkadaşlar Bunu ikisini de.
Kechuruan Musturu.
Arkadaşlar bunu çekişte koymayacağım lan bunu. <laughs> Mal ki. Allah de bunu çekişte koyalım böyle.
Adam mən yanına ekləyəcək, eklətən o qədər.
Mesela indeksi için de yaxşı oldu. Gel. Ben yukarı ışına direkt bura.
Tamam.
Ay bu atımı kötü koy. Kötü koy. Sıkı bir tuvalet koyacağım arkadaşlar. Oyun onu çekişi yap. Onun çekişi. Arkadaşlar sıkı bir tuvalet koyacağım, merak etmeyin. Yani kepçe koymayacağım. Sana gaga ne diyorsun? Yapacağım gaga. Tibra. Tibra. Tibra nedir? Kanka güvenilirsin değil mi? La sıklıt ne verirsin? La sıklıta. La sıklıt. Kopu. La sıklıt. Zaten la sıkıt vardı. Ne vereyim ona? İkimiz o normal yoksa efektlidir. Diyebilirsen 2 milyon vereyim. Ona göre veririz. Eğer mesela bu efektliyse daha çok pet koyarız.
La Secret yoxsa La Ginger?
La Ginger, La Secret yoksa La Ginger. Ha, La Secret.
Qarmadan verdik. Piran Umut ekledim seni.
La Gizemli Sekola.
Avatarım budur bir de.
Zaten dedi La Gizemli Sekola. Neçə milyon verir saniyede? Oyun.
Murat Sen deyə bilərsən Murat. Piran.
Ne?
Belə avatarım var diye ekledim sana. Gəl belə gəl.
Piyano ne değil? Piyano da ne vardı?
Adam mı aldı?
Yok zaten arkadaşlar mesela La Secret diyen vardı 2 milyondu onu dedi. Oyun edit. Oyun edit. La Secret God 700 mi? 700 milyon ye La Secret Go.
Onda onu qarmadan veririk. Üstünə də tank tank elə tank.
Zaten axı La Secret God 700 milyon yemek normal 225 milyondu.
Efekt vardı yəqin.
Ha yəqin. La Secret Gota, Gama Madundun, Tata
La Secret'e baba, La Secret'e qarama bir də çıxmaqdan kelsən.
Tantankara, bir tane de Tic Tac Soul yanında hediye. Hediye de diye dediğime bak, onu da koydu zaten. İsmim Enerjio.
Ekleyim. Ekləyirəm.
Bekle. Lan. Arkadaşlar Semih oyunu sattı.
Bilmiş o
Kime sattı biliyor musunuz? Bana. Şaka şaka. Ben eventte bir bok çıkarabilmedim ha. Ösoka ne verirsiniz? Ösok normalse bir şey vermeliyiz. Efektlikse bir şey veririz. Aga bir de adam vardı. La sıkılıt dedi. Sevindi la sıkılıt tetileriz diye. Adamın razısız 2 saata. Sonra adam dedi ki Esoka ne verirsen? Adam La Sıkılıt'tan Esoka düştü. Yalan değilmiş. Lan ne oluyor? Diyecektim. Direkt kolun çıxar diyeyim ama diyeceğim buna. Haberin olsun.
Hı.
Öyle uğraşmayayım hiç. Heh.
Eminim yalan deyirlər.
Ben 700 bin. İsmi ne yazıyor? Kazandı ve Hoho Sarı. Hoho Sarı almıyoruz biz. Hoho Sarı zayıftı. Hoho Sarı'da pis anımız vardı bizim. Abi Esok ne verirsin? Esok'a bir şey vermez düze.
Ha gəldi Murad.
Esok'a düz vermez ha bir şeye. Haberiniz olsun. Ama arkadaşlar Gama Madundundun var da. Gama Madundundun. 70.
Baba izin bağla.
Abi ki. Beyzim açıktı. Tamam.
Murat sən çıx deyir.
Sen ben çıxım.
Allah Secret var gördüm. Sən çıx.
Çıx ya. Tamam çıxayım. Arkadaşlar ama girsem şey olabilir. Tamam tamam.
Gəl.
Hah gözleyeyim. Bir biraz oynuyorsan. Arkadaşlar şimdi kuzen trade yapıyoruz.
İlhan gəl.
O yüzden adam dedi çık. Yani tek kuzenle trade edecek.
Gəl bax hələ göz budur.
Zaten dikkatli ol ha. Hileci olabilir ha. Oğul ya scam atar.
Nə eləsə? Nə eləsən mantıqlı.
Abi ekler misin?
Abi beni ekler misin? Adım. Bakarız yani. Bir de moderatörümüz gelmedi da. İsmim Meteo 511.
Murad bu hiləçidir.
Nətər hiləçidir?
Aynı anda. Amma gəl sevirəm, mən bunu çok sevmirəm.
Banadın? Hiləçidir.
Adam deyir ki, aynı anda eləyəcək, aşağı qoy.
Zaten de ona aynı anda yemeyeceğiz.
Aynı anda takas olmur.
Qaqa, məni eşidirsənsə aynı anda eləmiz trade. Biz ilk alırız, sonra sən alırsan.
Adam bizi mal sanır.
Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Abi ismim ne peki şeyde. Bir de arkadaşlar az önceki giren adam indi sunucuya gireceğim.
Bakın gələcəksiniz ya.
Ha, gəliyəm ha. Arkadaşlar sunucuya girəyəm. Sunucuya canlı bağlansa tekrar canlı yayın açacağım ha 2 dakika sonra.